Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vakab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hâsidin izâ hasad. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Sadakallahul azim.
Evet, değerli kardeşlerim, Allah cümlenizden razı olsun. Şu mübarek cuma gecesinde bu güzel mekana varlığınızla bir başka güzellik kattınız. Rabbim bu güzelliği yevmi mahşerde karşınıza çıkarsın inşallah. Şehitlerimizi yad ediyoruz. Sizlere şehitler hakkında bir şey söyleyecek değilim. Çünkü sizler bunu çok dinlediniz. Bu şuurdasınız, bu izanda, bu imandasınız ki burada varsınız. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek sözünde şöyle buyuruyor. Hiçbir canlı ölümü ikinci bir kez tatmak istemez. Ancak şehitler müstesna. Şehitler derler ki kendileri için verilen nimetleri gördükleri zaman adeta Allah'a yalvarırlar. Ya Rabbi, bize canımızı tekrar ver de biz tekrar canımızı bu değerler uğruna, bu bayrak, bu ezan uğruna, Kur'an uğruna canımızı verelim diye adeta Rabbimize yalvarırlar buyuruyor.